Kripto Son Durum kanalından yeni bir video ile merhaba. Çarşamba günü XRP, Investing.com Index üzerinde %18,06 oranında değer kaybederek dolar 0,51772 seviyesinden işlem gördü. Bu 3 Ocak tarihinden beri görülen en büyük bir günlük düşüş. Bu hareketle beraber XRP piyasa değeri dolar 33,46332 B olurken toplam kripto para piyasalarındaki değerinin oranı %1,98 oldu. XRP kripto parasına ait en yüksek piyasa değeri dolar 83,44071 B olarak belirlendi. XRP, geçtiğimiz 24 saat içinde dolar 0,51772 ile dolar 0,63917 seviyeleri arasında işlem gördü. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. XRP, geçtiğimiz 7 gün içinde %1,52 oranında değişti yaşadı ve 24 saatlik işlem hacmi dolar 1,40463 B veya toplam hacme göre %1,92 oranında oldu. XRP, geçtiğimiz 7 günde dolar 0,5177 ile dolar 0,6569 seviyeleri arasında işlem gördü. XRP fiyatı 4 Ocak 2018 tarihindeki 3 dolar 29 sent seviyesinden %84,26 daha düşük, Bitcoin %6,59 oranında değer kaybettiğini ve 41.216 dolar 90 sent seviyesinden işlem gördü, Ethereum ise %7,56 düştü ile 2122 dolar 78 sent seviyesinden işlem gördü. Bitcoin piyasa hacmi dolar 857,41562 B veya toplam piyasa hacminin %50,80 kısmı olarak ölçülürken Ethereum toplam piyasa hacmi dolar 277,61190 B veya toplam piyasa hacminin %16,45 olarak belirlendi. Daha fazla güncel haberler için videoya like atıp takip edin.